Evet, merhaba. Sırada sevgili balık burçları var. Bu videoyu şu an balık burçlarının Haziran ayını nasıl geçireceğini anlatmak için çekiyorum. Diğer burçlara da söylediğim gibi Haziran ayı birazcık değil, bayağı hareketli bir ay. Yani bir önceki ay biraz daha göreceli sakindi. Haziran ayında bir kere zaten tutulma sezonu başladığı için bir hareketlilik var. Sizin burcunuz, yani değişken burçları, balık burcunun da içinde olduğu değişken burçları direkt etkilediği için bir hareketlilik var. Yani birçok burç için %80'imiz için hareketli, büyük önemli olayların olduğu, iyi de olabilir, kötü de olabilir. Haritanıza göre değişir bu tabii. Olayların bizi beklediği bir aydayız. Bakalım sevgili tatlı balık burçları için bu durum nasıl? Şimdi balık burçları için önce şöyle başlayalım. 5 Haziran'da Yay burcunda bir dolunay var. Biraz stresli bir dolunay. Mars'la kare yapan bir dolunay. Bu dolunay sizin için 10. evinizde oluyor ve 1. evdeki Mars'tan bir kare alıyor. Tabii bunu 5 Haziran'da oldu bitti gibi düşünmeyin. Çünkü bu bir ay tutulması aynı zamanda. Ay tutulması olduğu için yani bunun etkilerini yani en azından bir sonraki ay tutulması, yani en az bir ay boyunca yaşarsınız. Hani hemen aynı gün olacak diye bir şey yok ama hani genelde bu 5 Haziran'ın yakın civarlarında bir 5 gün öncesi 5 gün sonrasında böyle çok kendinizi biraz gergin hissedebilirsiniz. Hani o dönem daha çok sonuçlarını verir ama bu daha sonraki dönemlerde o açı tetiklendikçe yani önümdeki bir ay içerisinde Venüs oradan geçecek tekrar. Belki Venüs'ün geçmesiyle tetiklenebilir. Yani burada hani yine Mars birkaç gün içerisinde orayı tetikleyecek. Hani bunlar geçerken orada bir böyle bir tetiklenme durumu olabilir. Bakalım sizi nasıl etkiliyor? Sizin 10. evinizden etkiliyor balık burçları. Yani 10. evimiz ne? Kariyerimiz, işimiz, gücümüz, dışarıdaki imajımız, insanların gözündeki kariyerimiz. Hani bu Türkçe'de hani ünvan dedikleri ünvanımız, hani bunları temsil ediyor. Yani demek ki iş hayatınızla ilgili bir tamamlanma var. Belki çok uzun süredir çalıştığınız bir projenin tamamlanması olabilir bu. Bazı bir kısım balık burçları için hani bir işin sonlanması, çalıştığı iş yerinin sonlanması olabilir. Ama burada sanki hani birinci evdeki Mars'tan da kare aldığı için sanki siz kendiniz yeter artık deyip kendiniz son noktayı koyuyorsunuz. Yani kendi kararınızla artık hani ben bu iş yerinde çalışmak istemiyorum, istifa ediyorum. Veya Artık bu işi yapmak istemiyorum, bu dükkanı kapatıyorum. Yani sizin kendi verdiğiniz artık hani bunun süresi doldu diye düşündüğünüz kariyerle ilgili bir şeyin tamamlanması olabilir. Veya çok çalışarak bir projeyi de artık hızlıca bitirip bir kenara koyabilirsiniz. Böyle bir şey de olabilir. Biraz stresli ama sonuçta kendi çabanızla bir yerlere de varabileceğinizi söylüyor. Hani Mars'ın sizin burcunuzda olmasının bir iyi tarafı var. Yani biraz kötü tarafı biraz sizi gerçi balıkta hani ne kadar çalışır bilmiyorum ama biraz agresif yapabilir. İçinizden gelen böyle bir sıkıntı, bir enerji olabilir. Bir böyle yani hareketlilik olabilir ama hani bu böyle bir huzursuzluk yaratabilir. İyi taraftansa size bu enerji verir. İsteklerinizi gerçekleştirmek için kariyerle ilgili özellikle hani bir itilim yaratacaktır. Hani burada yapmanız gereken bu enerjiyi çalışmaya, spora veya böyle sağlıklı şeylere kanalize ederseniz o sıkıntı duygusundan da kurtulmuş olursunuz. Bu arada kazalara dikkat edin. Hani biraz kendi vücudunuza dikkat edin. Yani böyle beklenmedik bazı böyle beklenmedik kazalar olabilir. Özellikle iş yerinde falan olabilir. Yani biraz o anlamda dikkat edin kendinize. Ve sinirli olmamaya, insanlara böyle hani sesinizi falan yükseltmemeye biraz dikkat edin. Yani balıkların çok yaptığı bir şey değil ama hani bu dönemde bu açılardan dolayı böyle bir yani sinirlilik hali görülebilir. Peki bu ay tutulmasından sonra bir başka konu bahsetmek istediğim Venüs Retrosu. Hem bu ay tutulmasında da rol oynayacak. Venüs Retrosu da sizin ev hayatınızı simgeliyor. Yani bu özellikle ayın ilk iki haftasında ev, iş arasında böyle bir pimpon topu gibi hani oradan da sizden talep yani isteyen dikkatinizi çekecek durumlar var. İş hayatınızda da var. Hani ona mı zaman ayırsam, eve mi, işe mi? Hani biraz böyle bölünme hissedebilirsiniz. O da sizde bir gerginlik yaratabilir açıkçası. Bir de bu Venüs Retrosu'nun hani 4. evde geri gitmesi belki aile bireylerinden uzun süredir görüşmediğiniz bir insanla görüşme şansı yakalayabilirsiniz. Biliyorsunuz bu korona zamanında bir süre belki hani görüşemediğiniz bir aile bireylerinizle tekrar görüşme şansı elde edebilirsiniz. Bir çocuğunuz falan bir eğitimden bir başka bir yerden eve dönebilir bu dönemde. Hani böyle bir hasret giderme olabilir. Bu anlamda güzel, hani o anlamda güzel diye düşünüyorum. Ev dekorasyonu ile ilgili önceden aldığınız kararları uygulamak için güzel, fakat yeni bir şey yapmak için, evi güzelleştirmek için uygun bir dönem değil. Sonradan yaptığınız şeyleri beğenmeyebilirsiniz. Hani bu anlamda şimdi planlamak için uygun ama harekete geçmeyen evle ilgili bir dekorasyon, bir güzelleştirme, bir bahçe çalışması yapmak istiyorsanız Temmuz ayını bekleyin. Haziran'da bunun planlamasını yapabilirsiniz. Hani bu anlamda güzel. Ama alışveriş de yapmayın bu ay. Çünkü sadece plan yapın. Çünkü Merkür de bir süre sonra bahsedeceğim. O da geri gidiyor. Hani yeni bir şeyler almak için uygun bir zaman değil Haziran ayı. Yani bunu söyleyeyim.
Evde güzelleşme adına da hani böyle kendi saçınızı falan boyamaya kalkmayın. Biraz orada da sıkıntı olabilir. Onu da size söyleyeyim. Hani istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz evde yapılan güzellik çalışmalarıyla ilgili. Hani bu anlamda da böyle bir etkisi olabilir. Yine evde belki eğer evliyseniz, eşinizle birlikte yaşıyorsanız aranızda bir soğukluk olabilir. Hani bu da geçici. Bunu da ay sonunda düzeleceğini umuyorum. Çünkü Venüs 25 Haziran'da düz dönüyor ve artık sizin ev hayatınızda bir kolaylık, bir konfor getiriyor. Hani belki bu dönem biraz konfor, evdeki konfor da kaçmış olabilir bazı gelişmelerden ötürü. Hani bu da 25 Haziran'dan itibaren düzelecektir. Hani kendiniz dinleneceğiniz yer ev hayatınız olacaktır. Hani evde bir huzur dönemi olacaktır diye düşünüyorum. Mars Koç burcuna geçecek 29 Haziran'da. Bu da sizin birinci evinizden ikinci evinize geçiyor. Yani bütün bu ay boyunca Mars'ın bu size verdiği enerjiden faydalanabilirsiniz. Balıkta çünkü ay sonunda artık Koç'a geçiyor ve sizi para kazanmak konusunda hırslandırıyor ve orada bir Temmuz ayında öyle bir döneme giriyorsunuz. Bu çok önemli çünkü bu sefer bu Koç burcu normalde 6 hafta kaldığı bir burçta 6 hafta kalıyor Mars. Fakat bu sefer 6 ay boyunca Koç burcunda kalacak. Yani 6 ay boyunca bu etkiyi yaşayacaksınız. Demek ki para kazanmak için bayağı bir çabalayıp hırslanacağınız bir son 6 ayı yılın böyle bir geçecek diyebiliriz sizler için balık burçları. Merkür gerilemesi söylediğim gibi 18 Haziran'dan 12 Temmuz'a kadar bir Merkür gerilemesi var. Tabii genel olarak bu Merkür gerilemelerine ne yapılmıyordu? İşte alışveriş yapılmaz, işte anlaşma imza atmak için yeni bir anlaşma, yeni bir şey almak için uygun bir zaman değildir. Beklediğiniz sonuca ulaşamayabilirsiniz. Merkür düz döndüğünde ya niye ben böyle yaptım, aslında bu benim istediğim bir şey değilmiş diyebilirsiniz. Hani o anlamda biraz ne yapalım? Yani birazcık böyle beklemekte fayda var. Sizi hangi alanda etkiliyor? 5. evinizde. Yani belki çocuklarla ilgili bir şeyle uğraşmanız gerekti. Belki şu an okullar kapalı olduğu için onların eğitimleriyle hep siz ilgilendiniz evde. Hani yorulmuş olabilirsiniz bu ay. Hani böyle bir şey var. Yine eski sevgililerden ama böyle çok ciddi olmayan, daha önce böyle bir şey olur gibi olup daha sonra ayrıldığınız bir eski sevgiliniz varsa onlardan haber alabilirsiniz. Siz biraz böyle nostaljik hissedebilirsiniz. Böyle eskileri bir aklınıza gelebilir. Eski sevgilinizle kontak kurmak isteyebilirsiniz. Yani ya da işte görüşmek isteyebilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Bence yapmayın. Çünkü hani bu geçici bir şey yani. Hani bu yani hani öyle bir haber alayım diye atın ama hani bu tekrar ciddi bir şey başlar mı buradan derseniz bence başlamaz. En azından Merkür'ün düz dönmesini bekleyin. Eğer siz kendiniz bir yaklaşımda bulunacaksınız bence. Hani ya da şöyle bir şey, hani mesaj atabilirsiniz. Sonuçta gelirse de bir süre hani bunu çok ciddiye almadan ay sonuna kadar bekleyin. 12 Temmuz'a kadar bekleyin. Ondan sonra bakın görün bakalım hala devam ediyor mu o insan, hala hayatınızda var mı? Hani buna dikkat etmeniz lazım.
Yengeç burcunda ayın ikinci tutulması var. Yılın da önemli tutulmalarından birisi Yengeç burcunda oluyor. İlk derecelerinde 21 Haziran'da. Bu da sizin 5. evinizde oluyor. Demek ki bu da bir başlangıç demek. Kuzey Ay düğümüne de çok yakın bir tutulma bu. Demek ki yeni bir aşka başlama var. Gerçekten, ya da böyle dediğim gibi bu Merkür gerilemesi etkisinde olduğu için şöyle bir şey olabilir. Bu yeni bir başlangıç olabilir ama eskiden gelen bir haber, yani eskiden gelen biriyle olabilir. Ya da eskiden arkadaşınız olan biriyle işte bir aşk yaşama durumu olabilir. Yani böyle bir başlangıç var bekar olanlar için söylüyorum. Çocuğu olanlar için de çocuklarıyla ilgili yeni bir başlangıç, hayırlı bir başlangıç olabilir. Bu dönemde onların hayatında bir başlangıç olabilir, bir okula başlama olabilir. Önceden çok isteyip kaçırdıklarını düşündükleri bir fırsat karşılarına çıkabilir çocuklarınızın. Hani bu anlamda güzel bir yeni ay olduğunu ben düşünüyorum bunun. Son olarak da şöyle bir şey var. Plüto ile Jüpiter Oğlak Burcu'nda kavuşuyor. Bu da çok önemli bir etki. Hani 12 yılda bir olan bir etki. Sizin 11. evinizde oluyor. Demek ki bu Nisan ayında da olmuştu. 3 kere bu yaşayacağımız bir etki bu. Nisan ayında ilki olmuştu. Bu ay ikincisi oluyor. En sonunda ay sonu, yıl sonuna doğru Kasım'da da üçüncü bir şey var. Yani eğer Nisan ayında bu söylediğim konu tek olmuş olabilir her sonuçta hayatınızda veya bu tutulmayla olabilir. Bu dönem olabilir veya bu dönemde olmazsa Kasım ayında mutlaka bu alanlarda bir değişiklik olacak hayatınızda. Nedir bu alanda sizin için bu? Çok güçlü insanlarla bir çevre oluşturma. Hayatınıza yeni giren arkadaşlıklar, dostlar, tanışıklıklar var. Ve bu insanlar hem zengin, hem güçlü, hem alanında uzman kişilerle tanışma imkanı bulacaksınız. Böyle insanların olduğu ortamlara, gruplara gireceksiniz. Çevreniz genişleyecek ve bu insanlar size çok büyük kapılar açacak ileride sevgili balık burçları. Hani eğer bu dönemde bu ay sonuna doğru biriyle tanışırsanız böyle arkadaşlık veya çevre anlamında, bu insan çok güçlü ve çok zengin ve size çok kapılar açacak bir kişi olabilir veya kişiler, bir grup da olabilir, bu bir dernek de olabilir. Hani böyle bir siz böyle bir ortam ve çevre anlamında çok güçlü insanlar bulunduğu bir çevreye girebilirsiniz. Bu sizin için ileride size maddi olarak da getiriler olacak bazı kapılarda açabilecek bir tanışma olabilir sevgili balık burçları. Yani bunu da iyi değerlendirin derim eğer böyle bir şey çıkarsa karşınıza. Hani mutlaka bu yıl içinde böyle bir durum olacaktır. Hani bu sene zaten şanslar size Böyle bu çevrelerden, tanışıklıklardan geliyor. Belki de o dönem, yani bu yıl bunun gerçekleşeceği dönem bu ay olabilir. Çok hareketli bir ay balık burçları. Evet, yani bu olay üstüne olay, iki tane tutulma, biri ay tutulması, biri güneş tutulması. Biri kariyerinizi etkiliyor, diğeri ise biraz daha aşk hayatınızı, eğlence hayatınızı, çocuklarınızla ilgili konuları etkiliyor. Gerçekten önemli bir aya giriyoruz. Aydayız ve size güzel bir ay diliyorum. Eğer bu video ilginizi çektiyse bu tür videolar her ay yayınlamaya çalışıyorum. Kanalıma lütfen abone olun. Arkadaşlarınız varsa balık burçları, onlara da bu videoyu göndererek onların da bu videodan faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Beğen tuşuna basın. Dediğim gibi abone olun kanalıma ki bu videolardan daha ileride de haberiniz olsun. Hepinize harika bir Haziran ayı diliyorum. Sevgili balık burçları, bir dahaki ay görüşmek üzere.